Ve evet kankalar, herkese çok çok selamlar. Şimdi bir dot holder olarak bu videoda Polkadot camiasındaki en yeni gelişmeleri ve bu gelişmelerin artık lütfen bir an evvel diye umut ettiğimiz şekilde fiyata ne zaman yansıyabileceğini al sat demeden, herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden masaya bam bam yatırmak istiyorum. Yine yani olası bir mega boğa öncesindeyiz falan diye böyle hep konuşuyoruz, ediyoruz, umarız diyoruz ama sürekli de bir savaştır bilmem nedir bitmiyor. Bütün piyasalar, kriptolar dahil geri çekiliyor. Tabii şimdi bu ortamda yani ya da bundan sonrasında birçok kriptonun olası şekilde, kesin konuşmuyoruz ama bir rally yapması durumunda DOT da bu duruma katılabilir mi? Rally yapabilir mi? Bunun sinyallerini yakalamaya çalışacağız ve şu an tabii neden yükselmiyor? Bunu da aslında birazcık çıtlattık ama bunların cevabını vermeye çalışacağım. Hazırsan çayını kahveni al, kanala abone ol, yorumlarını yaz, yorumlarda konuşalım, tartışalım ve videoyu da like etmeyi unutma. Evet, adettendir söyleyelim, anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Yani böyle al sat demiyoruz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz kankalar. Öncelikle DOT'un şöyle bir web sayfasını açtığımız zaman şöyle gülen bir abi karşımıza çıkıyor. İnşallah bizler de ya da aramızda DOT holder'ı olanlar varsa benim gibi, onlar da umarım tezelden böyle gülebilirler diye umut ediyorum. Şimdi tabii öncelikle Polkadot, Ethereum'un kurucu ortaklarından olan Gavin Wood ve Robert Habermeyer tarafından temelleri 2016 yılında atılmış olsa da resmi olarak 2020 yılında kurulmuş bir platform ve Polkadot kimliği merkezi böyle ve belirsiz bir şirket tarafından yönetilmiyor diyor. Web'teki en büyük DAO tarafından destekleniyor ve merkezi bir kontrol noktası olmadan kararlar alınıyor diyor ve blok zincirlerin güvenilir bir üçüncü taraf olmadan mesaj alışverişinde bulunmasına ve birbirleriyle işlem yapabilmesine izin verecek şekilde tasarlandığını söylüyor. Yani aslında bu da Polkadot ağındaki merkezi olmayan uygulamaların hayata geçmesi anlamına geliyor. Tabii gel zaman git zaman, DOT'un zamanlaması Megaboğa'nın zamanlamasıyla öyle çok örtüşüyor ki ve daha kimse Megaboğa'nın adını almadan, gelip geldiğini bile anlamadan o ilk günlerinde 3-5 dolar olan DOT zaman içerisinde, birkaç ay içerisinde ne yapıyor? Fiyatı böyle 54 dolara kadar yükseliyor kanka. Ne oluyor tabii, herkes DOT'u konuşmaya başlıyor. Ve tabii şu an eski günlerinden oldukça uzak olsa da DOT, dikkat edersen yine o 54 dolarlık rally öncesindeki 3-5 dolarlık fiyatlara gelmiş durumda. Şöyle bir baktığın zaman bak burası o rally öncesindeki zaman, şu anda da buralardayız. Evet tabii yani kesin yine aynı rally yapacak diyemeyiz. Yani böyle bir yatırım tavsiyesi asla vermiyoruz. Herkes kendi riskini kendi alsın. Ama yani bir rally yapabilir mi? Bunun bir sinyallerini bir yakalamaya çalışacak olursak da kanka, öncelikle bir süre önce Polkadot 2.0 tanıtılmıştı ve ben de ne olduğunu videolarda anlatmaya çalıştım. Bekle, acele etme bak şimdi. En yeni gelişmeleri bu videoda vereceğim zaten. Polkadot ekibi gördüğüm kadarıyla şu an teknik geliştirmelere öncelik vermiş durumda ve 2.0'ın Ethereum gibi böyle tek bir anda hadi bakalım dün 1.0'dık bugün 2.0 olduk gibi böyle tek bir anda geçilen bir şey değil, zaman içerisinde ilerleyen bir süreç olduğundan bahsediyor. 2.0 ile ilgili detaylı yaptığım bir video var, kanalda aratırsan bulursun kanka.
Evet, kendisinden beklenti büyük, okey, ama son mini boğalarda 9-10 dolar seviyelerinde bölgelerine yükseldi ve 2-3x yapmış oldu yani ve piyasaya yeni giren coinler kadar heyecan yaratmadı ama şu an hala en yükselmemiş halinin bile tüm kripto piyasasında bakıyoruz. Şu tabii buralar değişir, iner çıkar ama şu an 16. sırada olduğunu görüyoruz kanka. Yani evet, sıralama her şey demek değildir ama yine de potansiyeli yüksek olabilecek AVAX, Chainlink, Near, işte bunlarla çok yakın temas halinde olduğunu görüyoruz. Yani yakın yerlerde yakın gidiyor. Biraz altında mesela Sui var falan. Aptos mesela 23. sırada. Şimdi kendisinden dediğim gibi neden beklenti büyük? Aslına bakarsan sorunun cevabı biraz da bu görselde. Hayvan gibi büyük bir ekosistemi var. DeFi, DAO, Security, SocialFi, Metaverse, Wallet'lar, NFT, pazar yerleri, yapay zeka, artık ben saymaktan yoruldum. IoT, altyapılar, launchpad'ler, bir yığın uygulama var ve teknik olarak buradaki her uygulama Polkadot ağına özel değil. Tamam, bazıları başka ağlarda da olabilir ama buradaki uygulamaların kullanımında artış yaşanırsa ve Dotcoin ihtiyacı da insanlarda ve yatırımcılarda olursa bu da ne olur? Price'ın, yani fiyatın yükseliş rotasyonuna girmesi ne getirebilir? Bu da yani aslında doğal bir yükselişten bahsediyorum. Ekosistem kullanılmaya başlandıkça doğal. Yani DOT'u insanlar niye alır? Mesela buradaki uygulamaları kullanmak ister. Onun için alır. Ne olur? Kar etmek için değil. DOT belki 3x yapsa bile adam buradaki uygulamayı aktif şekilde kullanıyor ya. Belki satmaz. Belki fiyatına bile bakmadan elinde tutmaya devam eder kanka. Dolayısıyla böyle bir olay. Peki bunlar neden olmuyor dersen de, DOT neden yükselmiyor dersen de aslında bu DOT'a özel bir durum değil. Biliyorsun savaş var şu an, işte İsrail, İran ve Orta Doğu'da sıkıntılar var. Bunlar genel piyasalarda da geri çekilmeye sebep oluyor. Bitcoin bakıyorsun 70 bine mi koşacak derken 60 bin lira geri geldi. Yani bakıyorsun 5-6 bin dolar değer kaybetti. Böyle bir durumda diğer coinlerine düşmesi normal. Bir de tabii bunlar dışında son 2-3 yıldır Fed faizleri yükselterek ABD ekonomisindeki enflasyonu dizginlemeye çalışıyor. Yani dedi ki sen kriptolar, altın, hisse senetleri veya yeni bir iPhone alımı dahil buralarda çok para harcama. Getir bankalara bol faizle kolay, risksiz paranın tadını çıkar dedi. Ben de ortada çok para gezmeyeceği için enflasyonu düşürebileyim dedi. Win-win dedi. Bir anlamda Covid zamanı bastıkları paraları geri toplayabilmek için bol para sahiplerine faiz verdiler. Bol paran varsa daha fazla bol paran olmuş oldu. İşte bu durum sadece DOT'u değil, Bitcoin dahil hemen her kriptonun düşüş sebebi aslında. Ama işte 2-3 yıllık yüksek faiz döngüsü bitti ve Fed'in yapmayı planladığı kademeli faiz indirimleriyle bir anda tabii paldır küldür değil, o çok sağlıksız olur ama sistematik olarak paranın daha bollaşabileceği gayrimenkulden ve işte başka platformlardan, hisse senetlerinden, kriptolara falan gelip bu piyasaları yükseltebilecek bir dönem yaşayabiliriz. İşte bu durumda bir, Bitcoin gibi arzı sınırlı varlıklar, iki, piyasanın anlık heyecanından faydalanan biraz da gelip geçici trendlerle yükselebilen altcoin'ler ve bir de tabii Polkadot gibi bir ekosisteme sahip olan coin'ler daha fazla para çekme şansına sahip olabilir. Elbette kesin konuşamayız. Elbette Bunlar böyle bir kesin bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece ekosistemin olması bir şeye yetmiyor. Aynı zamanda trende oynaması da lazım. Yani bu puzzle'ın parçalarını birleştirmek gibi ve bu uygulamaları ve kendisinin de canlı ve ateşli olması lazım. Bunları bir araya getirmezse ölü bir ekosistem hayata geçer, devam eder. Ve ama bunları bir araya getirebilirse Polkadot özlediği yükseliş günlerine geri dönebilir. Uygulamaların ve kendisinin canlı ve ateşli olması dedik ya. İşte orada kanka Polkadot Messi'nin de forma giydiği Inter Miami'ye ve ne yapmış? Forma sponsor olmuş ve maçlarda herkes artık o Polkadot görselini görecek ve belki de ne olduğunu araştıracak. Yani hep diyoruz ya böyle videolarda fiyat adaptasyon, fiyat adaptasyon, ikisi de birbirini besliyor diyoruz hep böyle canlı yayınlarda, videolarda. Ekranda gördüğün şey de aslında adaptasyon. İnsanlar daha fazla işte Inter Miami'nin şeyleri, taraftarları maçlarda görecek. Ulan bu Polkadot neymiş diyecek, Google'a yazacak. Orada aa kriptoymuş falan filan. Ve yani böyle bir aslında adaptasyon uzun vadeli, biraz da dolaylı olarak kesin olmamakla birlikte bir fiyat hareketlerini, fiyat pozitif hareketlerini getirebilir. Şimdi Polkadot 2.0 dediğim gibi bir süreç. Tek seferlik geçtik bitti denen bir şey değil ve son gelişmelere baktığımız zaman Agile Core Time ve Async Backing gibi özelliklerle blockchain'i yeniden tasarlıyoruz diyorlar. Daha hızlı işlemler, üst düzey güvenlik ve yükseltmeler için Agile Core Time, Async Backing ve elastik ölçekleme gibi birçok yeniliği getirmeyi vaat ediyorlar. Bu 2.0 kullanıcı deneyiminin iyileştirilmesi, Polkadot web sitesinin tamamen yenilenmesi ve mesajlaşma çerçevesinin güncellenmesi ve Polkadot ruhunu yansıtan geliştirilmiş bir görsel kimliğin hayata geçmesi de bunları içerdiğini okuyoruz kankalar burada. Ve tabii burada bahsettiğim gibi Agile Core Time, yani gelişmiş esneklik ve ölçeklenebilirlik, yazılımcılar için giriş engellerinin azaltılması, bariyerin azalması, daha fazla yazılımcının ekosisteme gelmesi ve gelmesini beklemek aslında ve öngörülebilir maliyetler gibi güncellemeler çok yeni şekilde hayata başlamış durumda kankalar. Web3 Foundation üzerinden hibeler sunmaya başlamışlar. Bunu da söyleyelim ve bugüne kadar 54'ten fazla ülkeden 1500'den fazla başvuru almışlar ve 600 tane projeyi hayata geçirmişler. Web3 Foundation, Substrate, Polkadot, Kusama ve Ink çevresinde açık kaynaklı yazılım geliştirme ve araştırma için hibeler sunduğunu görüyoruz. Bir fikrin varsa bu arada, yazılımcıysan neden sen de başvurmayasın ki? Böyle şeyler önemli. Hep söylüyorum, sadece trade değildir abi. Sen burada bir ekosistem kurarsın. Burada bir hazır böyle ayı sezonundan piyasalar böyle kriptolar var olma savaşı da gösteriyorken burada bir projeni geliştirirsin, hayata geçirirsin. İşte daha fazla en azından açık kapıları var şu an. Ama mega boğa gelir abi. Paralar paralar mega boğanın gelmesi durumunda. Paralar abi senin müthiş mükemmel bir projen yoksa kimse de dönüp senin projene bakmayabilir. 54 ülkeden başvuru almışlar bugüne kadar. Dolayısıyla zaman önemli. Hemen bence başvurmak istiyorsan böyle şeylere başvur. Sonuçta ücretsiz. Yani sen hem Projen için fon buluyorsun. Güzel bir fikrin varsa onlar da kendi Polkadot ağını zenginleştirmiş oluyorlar. Yani bir de tabii Stella Swap üzerinde stabil coin ve Blue Chips gibi çeşitli kategorilerde 1 milyon dotla likidite teşviki başlatmışlar. İsteyen inceleyebilir. İşte böyle kankalar. Elbette kimse hangi coin'in kesin rally yapacağını söyleyemez. Ama ve lakin yani sonuçta bu bir falcılık olur ama biz burada rasyonel olmaya çalışıyoruz. Ama eğer ekosistemini beslemeye devam ederse, görünür olmaya devam ederse ve elbette kripto piyasasında da biraz da böyle bir adından söz ettirmek için fiyat yükselişi de lazım. Yani bu da gelirse ne olur? Bunları da yaparsa ucuz dolarların kripto ekosistemine gelmesi durumunda Polkadot da buradan güzel bir pay alıp eski yükseliş hattına tekrar girebilir diye umut ediyorum. Ama tabii son canlı yayınlarda da bahsettiğim gibi anlık yükselişlerden de pay alması lazım bak. Bu da önemli. Ben bunu da bekliyorum. Yani tabii anlık yükselişe bakıyorsun, henüz çok fazla pay almamış. Yani Fed bir konuşma yaptı. Her coin'e canlılık geldiyse ben bunu DOT'tan da beklerim. Ben bunu DOT'tan da beklerim. Hızlı para girişinin biraz daha iyi olması gerekiyor bence. Bakalım neler olacak. Görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, bye bye.